Ayakta beklettim kusura bakma. Merhaba. Merhaba. Hoş şöyle geldin. geçeyim herhalde uygun evet, değil mi? Evet. Hoş bulduk. Kaç yaşındasın sen <laughs> Birden geldi sorular. 25 yaşındayım. <laughs> Bu <Burak gülüyor> 25 yaşında. Öncelikle şöyle ben başlamak istiyorum konuya. Herhangi bir insanın şu an burada ön yargıyla davranmasını istemiyorum. Çünkü genelde her zaman hayatımda vizyondan dolayı çok fazla ön yargılı davranan insanlar oldu. Şöyle ...hani işte çocuğa bak hani bu çocuğun yanına yaklaşılmaz... ...hani bu çocuk çok can yakar gibisinden. Ne gibi? Kendin nerede görüyorsun? Hayır ne o bakımdan hala. değil asla. Şöyle söylemek istiyorum. Yani demek istediğim nokta şu. İnsanlar genelde birisini beğendiği zaman... ...ilk bakışta onun tamamıyla dış görünüşünü beğeniyor değil mi? Yani direkt o insanı bilemez. Hı ne hissettiğini, ne hissiyatta olduğunu. E bundan dolayı ilk bakışta bir ön yargı oluşuyor insanda. Niye durduk yine bunu Sen neyden muzdaripsin ki? Daha Hayır onu demek istemiyorum. Sadece demek istediğim nokta şu hani ilk başta kendimi tanıtırken normal kendi hayatımda en uyuz olduğum nokta bu. Önce İnsanların bir bana böyle davranması. İstersen biz karar verelim. Olur mu? Ya, tabii neye ki. Tabii ki. Ama ben hala bunu bir parantez içinde en başta açmak tamam. istedim. Öyle için yapıyorum. Seni tanıyalım. Mesela nereden geldin? Kaç yaşındasın? Biri için, biri için yaşındasın. geldin mi? Bir gelin adayı var mı? Yok şu an aklımda kimse yok. 25 yaşındayım. Hı. Ee, bir gece kulübünde işletmecilik yapıyorum şu anda. O. Eğlence mekan diyelim. Eğlence mekanı Hı. evet. Neden evet. kendine özgüvenli olduğun belli oldu. Yok hayır asla asla. Ya En baştan aslında böyle bir şey söylemem belki yanlış anlaşılmış olabilirim. Hı. Onu kabul ediyorum ama öyle anlamamanız için söyledim ben. Belki Tabii biz o sizin sonra takdiriniz. sonra öğrenirdik. Tabii ki o sizin takdiriniz o size kalmış tamamen. O bir bile. şey <laughs> evinin <ilk> heyecanı da diyebiliriz. <gülüyor> <gülüyor> Onun dışında akrep burcuyum. İki ama tam. akrep burcunun tamamıyla çapkınlığını taşıdığımı söylemez. Ama eğer kıskançlık konusunda söylüyorsanız gerçekten çok kıskancım. Nerelisin? Ee, ben annem Makedon kökenli, üretik Beşli. Babam Aydınlı. Daha önce bir evlilik, söz, nişan... Yok hayır bir şey asla geçin. yapmadım. Uzun süreli bir ilişkin? Şöyle iki yıllık bir ilişkim olmuştu ne zaman ama çok ayrıldın? önce. Yaklaşık altı yıl oldu. Dört yıldan beri herhangi bir ilişkim yok. Sebebi de en başta söylemeye çalıştığım şey aslında. Galiba yanlış anlaşıldım. Kusura bakmayın o konuda. Her problem değil. Biz seni tanımaya çalışıyoruz şu an. Burada herhangi bir ilişki yaşarsam eğer öyle bir şey olursa Şöyle bir şey yani bende de şöyle bir huy var. Çok kıskanç olduğum için insanların hayatına bir zamandan sonra karışma gibi bir şey. Bir huy geliyor bana. Şöyle tabii. Seven her adam konuşur. Karışır, karışır şöyle ama. tabii hani bunu giyemezsin şunu giyemezsin gibi değil. Ben her zaman bayanları Şu kendi hem cinsimden daha zeki görmüşümdür. Çünkü bu böyle. Benim kendi bakışımdan dolayı bu böyle. Ama onun dışında hani onun hayatına karışmaktan ziyade hani eğer benimle bir yola başladıysa o yolda beraber karar vermeliyiz. Sen Burada birini gördün, beğendin. Hı hı. Sen çok mutlusun ama ailen dedi ki annen ben bu kızı istemiyorum. Ne yaparsın? Şöyle bir şey ben, ee, babamla annem ayrı benim. Uzun zamandan beri babamı görmüyorum. Ben 6,5-7 yıldan beri anneme ben kol kanat gelmeye çalışıyorum. Hı. Ondan dolayı iş seçme bir lüksüm olmadığı için gece kulübünde çalışıyorum. Aa. Ee, onun dışında şöyle bir şey var. Eğer öyle bir ihtimal olursa eğer ben gerçekten o bayanı seviyorsam annemi ben bir şekilde ikna ederim. Ben asla hani o duruma sokup karşımdaki hayatımdaki insanı annemle yüzleştirip ben bu bayanı istemiyorum diyebilecek saygısızlığı ne ben yaparım ne de benim annem yapar.